Sahipsizler kısa bir aradan sonra tekrar başlayacak, Azize'nin mücadelesi hiç olmadığı kadar zor. Faruk onu Yavuz'un elinden kurtardı ama kardeşlerinin tehlikede olduğunu öğrenen Azize geri dönmek zorunda kaldı. Azize: ‘Kardeşlerimi orada bırakıp gidemezdim. Ne yapmam gerekiyorsa yapacağım.’ Faruk: ‘Bu böyle devam edemez Azize. Seni ve kardeşlerini koruyacak bir yol bulacağım.’ Yavuz kontrolü tamamen ele geçiriyor. Yavuz: ‘Siz benim kurallarıma göre oynayacaksınız. Kaçış yok.’ Ama Faruk bu sefer kalıcı bir çözüm buluyor. Azize'yi ailesiyle tanıştırarak ona ve kardeşlerine bir yuva sunuyor. Faruk'un annesi: ‘Senin ve kardeşlerinin yeri burası. Artık güvendesiniz.’ Tam her şey yoluna giriyor derken büyük bir darbe geliyor. Cevdet Baba vuruluyor. Cevdet: ‘Beni merak etmeyin, iyiyim. Ama kim yaptıysa bedelini ödeyecek.’ Bu sırada Yavuz intikam planlarını hazırlıyor. Yavuz: ‘Kimse benden kurtulamaz. Hele Azize, asla.’ Her anı gerilim dolu, her sahnesi şaşırtıcı. Azize: ‘Faruk, kardeşlerim ve ben bu kadarını hak etmedik ama savaşmaya devam edeceğiz.’ Faruk: ‘Yanınızdayım. Seni ve aileni koruyacağım, ne pahasına olursa olsun.’ Sahipsizler sekizinci bölümüyle çok yakında Star T V'de. Azize'nin cesareti, Faruk'un kararlılığı ve Yavuz'un intikam arzusu her şeyi değiştirecek. Bu hikaye burada bitmeyecek. Beklemede.